Maceraya hazır mısınız pisicikler? Dur kalkma. Otur otur. Çünkü kendi Gaffur selam herkes. Ben Emre Dinlemiyorum. Madem arkadaşlar, bugün sizlerle beraber denizin en altına iniyoruz. Denizin altında bir maceraya açılıyoruz pisicikler. Bugün denizin altına pati atıyoruz. Bizi korsan bir amca karşılıyor. Çok tatlı bir şeye benziyor ama korsan neticede birazcık korkalım. Wow, minnak kedi yüreğim çok hızlı atıyor pisicikler. Maceraya hazırsanız ben pati atıyorum. Nasıl atıyorum lan? Aha. <laughs> Wow. İşte pisicikler, pati attığımız su altı dünyası. Bizi neler bekliyor? Bakalım. Sünger Bob! Seni çok seviyorum. Merhaba. <laughs> Ne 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 ne. Pisicikler, bu pati attığımız dünya Sünger Bob'un dünyası. Sünger Bob. Sünger Bob. Sünger Bob. Bob mu Bob mu? Hu hu. Sünger Bob, ben bu dünyanın yabancısıyım. Bana bu dünyayı gezdirir misin? Bana rehberlik eder misin? Her yere pati atmak istiyorum. Tabi pisiciklerim de benimle beraber pati atacak. Onlar da bu dünyayı çok merak ediyor. Aa, yıldızlar. Pisicikler, burada yıldızlar var. Ha, yıldız değil mi? Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Hey! Hey! Ha, okey, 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 konuşalım. Pisicikler, Sünger Bob bizimle konuşmak istiyor. Ne diyor? Sen garip bir balıksın. Balık değil. Kedi. Kedi ya. Meow. Ben bir konuşan kediyim Sünger Bob. Şimdi Bikini adında bir yer varmış pisicikler. Orayı ziyaret edebilirmişim. Buranın en güzel yeriymiş. Okey, gidelim. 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 Aa, sevindi bak. Yes. Yes yes, aynen ondan. Ana ne, patime bir şey verdi. Pisicikler patime bir şey verdi. Ne bunda, ne balık mı tutacağım? He, ne yapacağız? Harbiden bir şey yakalayacağız galiba bununla. Bir dakika. Burada şeyler var pisicikler, bakın. Aa, bikini bottom. Sünger Bob'un dediği yer burası. Hadi gidelim Sünger Bob. <laughs> Kuyruğumdan geliyor. Ha, la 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 pisicikler, Sünger Bob'la beraber gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Bikini diye bir yer. Çok çok övdü. Çok çok övdü. Çok güzel bir yer dedi. Umarım beklentileri karşılar. Geldik mi? Burası mı? Ana, burada biri daha var. Voley'e ne kadar benziyor lan? Sünger Bob, beni arkadaşlarına tanıştıracak mısın? Utandım. Ay, biraz çekingenim de sen tanıştır hadi.
Çekinmene gerek yok pisicik. Hem seni çok seveceklerdir. Emin ol.
Öyle mi diyorsun? Tamam, ben bir yanlarına gideyim. Merhabalar, merhabalar. Balık kardeş. Merhaba. Ay, beni gördüğüne pek sevinmedi galiba. Merhaba. Merhaba.
Merhaba, kaçmayın benden. Sünger Bob. Sünger Bob, kaçıyorlar benden.
<laughs> Acaba kedi olduğun için olabilir mi? Onları yiyeceksin sandılar.
Aa, no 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 no, ben balık yemiyorum. Yani şey yiyorum da burada yemem. Aa, hemen geldi yanıma. <laughs> Sizi yemem ki ben. Çok tatlısınız. Huhu. Aa bak gülmeye başladılar. Teşekkürler Sünger Bob. Hadi daha diğer etraflara bakalım. Neler var neler yok çok merak ediyorum. Pisicikler çok büyük. Devasa bir dünya yani. Kim bilir burada neler neler yapacağız peşimizde. Sünger Bob pati pati gezmeye devam. Ne? Aa bu ne? Yerde bir şey buldum. Hu. Lele. Anam. Hobilik. Ha ne bu? Yengeç mi bu? Aa. Uçtu lan. Kuş bu. Deniz kuşu. Wow. Atıyorum şu an kuyruğumdan. Merhabalar. Buraya bir giriş yapabilir miyim? Aa. Selamünaleyküm. Pisicikler bir yere geldim ama. Aa, ne oluyor lan? Bura nereye? Merhaba. Hadi uçurun beni. <laughs> Bir deniz altına falan mı geldim ben? Nereye geldim? Neyse burayı fazla sevmedim. Çok basık. Çok çok basık. Zaten suyun altındayız ya. Bu kadar basığa gelemem ben ya. Sünger Bob gel kanki. Ne. Şurada bir şey gördüm ama pisicikler. Bir gidelim, bir gidelim bakalım bir. Ya her yere pati atmak istiyorum şu an ya. Ya çok renkli, çok güzel bir dünya be pisicik. <laughs> Şunların tatlılığına bakın hele ya. Ha sonunda ferah bir yere geldim. Bak burası daha ferah. Bir alışveriş yeri mi? Kütüphane gibi bir yer. Vay be, denizin altı da olsa okumaktan geri kalmamışsınız Sünger Bob. Çok güzel. Aa burada ne varmış? Hiçbir şey. Ne. Aa bir de şuraya bakalım. Abilik. Aa hiçbir şey yok. Ana bu ne? Ha. Pisicikler ne aldım bakın. Oho! Ho! Ok aldım. Ne fırlatıyorum ki? Hobilik. Valla bir şey fırlatıyorum ama ne fırlattım bilmiyorum. Bu ne? Pisicikler patimde bir şey buldum. Bu ne? Bu ne işe yarıyor? Harita mı? Bu bulunduğumuz yerin haritası mı? Hani bikini battım diye bir şey yazıyor ya. Bikini mikini nedir? Ben hangisiyim? Ben neredeyim? Kendimi göremiyorum. Bir dakika dur, hareket edeyim anlarım şimdi ben kimim. Hobilik. Ne? Kaybolmayayım lan. Neyse bu dursun pisicikler. Bunu nasıl kullanacağımı yorumlara yazarsınız. Sünger Bob, heh buradasın. Hadi gezmeden. Oo burada devasa bir şey gördüm. Bu ne lan? Balık mı bu? Oha yüzü yok. Bir dakika yüzü arkada mı lan? Yo. Merhaba. Yüzsüz bir balık. <laughs> Ya müzikler falan harika değil mi ha pisicik?
Aa, iksirler. Sünger Bob oraya girmek istiyorum. Sünger Bob oraya girmek istiyorum. İksirler. Niye kapalı? Ha, açık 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 açık. Alışveriş yerine geldik. Huhu, bir sürü iksir var pisicikler burada. Hemen bakalım neler var neler yok. Aa, gene boş. Ya hiçbir şey yok ama. Burayla kim ilgileniyor? Yengeç mi bu? <laughs> Kaç kaç. Kıstırmasın bizi kıskacıyla. Ha, onlar ne? Hobilik. Ho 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 ho. Pisicikler. Bir tekneye bindik. Çekilin <laughs> yoldan balık kardeşler, çekilin, ezilmeyin. Neticede denizdeyiz yani, denizin içinde neye bineceğiz? Anam çok ufak bir tekne ya. Bak şurada daha büyüğü var. Hop. Gel Sünger Bob. Sen mi beni gezdiriyorsun, ben mi seni belli değil yahu. Ama ben çok eğleniyorum. Pisicikler, burada kocaman gemiden bir ev var. Kocaman. Umarım girişini bulabiliriz. Galiba bulduk bile. Hadi Sünger Bob gel. Hobilik. Hobilik hobilik. Ana giriş nerede? Dostum acaba bu gemi evin girişi nerede? Orada mı? Dur gireyim. <laughs> Na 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 na. Na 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 na. Patrick nerede bu arada? Ben Patrick'i göremedim Sünger Bob. He?
Kim bilir nerede?
İşte kim bilir, sen bileceksin. Pisicikler, ben buranın girişini bulamadım. Uf, neler yapacağız ya pisicikler. Yorumlara da yazarsınız. Çünkü ben yani bilemedim, o kadar büyük ki. Kesin yapılacak birçok şey vardır burada be. Evet, bu bölüm biraz acemilik bölüm oldu. Yani ne yapacağımı bilmiyorum çünkü ilk defa pati atıyorum. Ama yeni bölümde çok güzel şeyler yapabiliriz. Hu hu. Hadi devam şimdi etrafı araştırmaya. Bu bölüm etrafı keşfetmek, gezmek olsun be. Biraz gezelim be pisicik. Evet, yeni bir yere daha geldim ben. Burada biri karşılıyor bizi. Merhaba. Evet, ben Sünger Bob'un arkadaşıyım. Sen kimsin? Anam, ne oldu? Ne? Pisicikler, bir yere patlattık ama nereye? Aa, yarış. Yarış. Yarış mı yapacağız? Benim arabam hangisi? Yani deniz aracım. Pisicikler, hemen bir araç seçelim. Sünger Bob. Hadi şunları yenelim ha. Nı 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 nı. Şu nasıl, güzel mi? Mütevazi bir şeye benziyor. Binemiyor muyum ben buna? Ya bu yarışa nereden katılacağım ben? Yarışa katılmak istiyorum şu an. Aa, ta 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 ta. Ya cahillik ne kadar kötü, hiçbir şey bilmiyorum şu an. Ya yarışa katılacağım ben, yarış yarış. Okey. Allah Allah. İzlemeyeceğim ben ya. Yarışa katılmak istiyorum.
Şuna binsem olur mu ki lan? Aha bindim mi? Bindim mi? Bindik. Hadi. Hadi. On çekelim yoldan geliyor. Kaptan da lan bu Sünger Bob bula bula bunu mu buldun lan? <laughs> Oğlum bu ne lan, bu gitmiyor. Tin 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 gidiyor pisicikler şu an. Aa biraz hızlandık. Wow! <laughs> Yanımda bakın Sünger Bob'la beraber yarışıyoruz. Ha! Anacım anacım anacım. <laughs> Denizin altının altındayız şu an pisicikler. Deniz altının altındayız şu an. Evet biraz garip oldu ama şu mavi şeyleri alırsak onlar nitro. Whoop, gaza basıyoruz. Anam nereye gidiyoruz? Nereye gittiler bunlar? Lan! Göremiyorum. Heh. Lan! Şşş! Ne oluyor? <laughs> Ne oluyor? Sünger Bob bir şey yakaladı bizi. O neydi lan, köpek balığı? <laughs> Aha pisicikler şu an aşırı eğleniyorum. Evet biraz da keşke hızlanabilsek ha. Anam yukarı mı gideceğiz şimdi? Oo! Şimdi nereye? Evet devam. Nananın. Oha oha oha. Çarpışıyorduk. Obilik. Obilik. Ya şu virajları alamıyorum ben ya. Aha seni geçeceğim. Bari seni geçeyim lan. Bari seni geçeyim. Oy o ne lan, dev tırtıl. Deniz tırtılı. Bak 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 beni geçme dostum. Ya çok büyük araç almışsın Sünger Bob ya. Biraz ufak alaydın. Hepsini geçerdik şu an. Annem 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 annem. Lan bak yani. Hay senin ben. Bak. İkidir ısırıyorsun. Hatta 3 kere ısırdın. Oha. Oğlum millet ikinci üçüncü turunu yaptı. Aha bu yakalanmış. Bu şeye yakalanmış. Deniz anasına yakalanmış. <laughs> Wow. Tamam bak bu sefer virajı güzel aldım. Ama bu sefer de o şey arkamdaki mavi nitroyu alamadım. Evet şu an iyi gidiyoruz pisicikler. Sağdan sağdan aman. Ya bak. Bu da ikidir önüme çıkıyor. Anam tırtıl. Geç kardeş. Lan tırtılın içinden mi geçtin sen? Pisicikler biz bayağı arkada kaldık bu arada. Ama mükemmel bir deneyimdi benim için. Sünger Bob, senin için öyle değil miydi?
Yani sonuncu olmasak iyiydi.
Allah Allah. Arabayı sen seçtin, deniz aracını. <laughs> Kocaman bir şeydi zaten, gitmiyordu. Ya hadi çıkalım buradan gel. Anam. Nereden çıkılıyor? Umarım çıkabilirim pisicikler. <laughs> Hayır hayır bir daha yarış yapmak istemiyoruz. Belki sonra, çok yorulduk. Hadi çıkar bizi. Her kimsen. Sünger Bob hadi çıkalım da. Nereden çıkılıyor? Pisicikler çok uğraştım oradan çıkmayı ve beceremedim. O yüzden yeniden bu dünyaya pati attım. En baştan başladık Sünger Bob'la tanıştık. Evet şimdi Bikini Bottom mıydı? Neydi lan? Ha, Bikini Bottom bölgesine gitmeyeceğim. Bu sefer bu tarafa doğru pati atalım. Gel Sünger Bob gel. Gel kuyruğumu takip et. <laughs> Anam şunlar çok iyi. Bunların içinde elmas falan olabilir pisicikler. Anam ahtapot mu lan o? Yo şey. Aa, o neydi? Deniz arısı. <laughs> Korktum. Bura nereye gidiyor? Ben sağ tarafa gideceğim. Habilik. Şöyle bir tepelere çıkalım ya. Çıkılmıyor galiba. Neyse. Bu ne? Sünger Bob bu ne? Burada kule gibi bir şey var. Hadi içine girelim, merak ettim. Acaba bu ne? Anam. Giriş nereden? Ya bunların girişlerini bulmak bile çok zor pisicikler. Bir konuşan kediyseniz ve hiç bilmediğiniz bir dünyaya pati attıysanız hayat gerçekten sizin için çok eğlenceli çünkü burası Sünger Bob'un dünyası. Sünger Bob hop hobilik. Aynen aynen kankam. Gireceğim ben, içeri gireceğim. Evet. Nasıl gireceğim? Aç kapıyı gireyim ya. Hadi kapıyı aç. <laughs> Ha, kapıyı aç. <laughs> Akacağız. Ortamlar akacağız. Kapıyı aç. <laughs> Sünger Bob bir şey dedi, açsın kapıları ya. Bir şey mi istiyor acaba bizden içeri girmek için? Oo neyse şuraya gidelim bir de. Anam. Yengeç? Bay Yengeç? Sen misin? Aha. Bay Yengeç'in restorantı. Bir dakika, ben buraya en son geldiğimde benim etimden köfte yapmışlardı. Ana Sünger Bob ne yapıyorsun lan? Savaş mı var? Allah, hamburgerlerle savaş var pisicikler. <laughs> Gelin buraya. Ulan gene kaçak et mi kullanıyorsunuz lan? He? Ulan kullanmayın lan milletin etini. Ölmüyorlar da lan. Şimdi kim iyi kim kötü hamburger? Sen iyi misin hamburger? İçinde zararlı bir şey yok değil mi? Ha böyle kaçarsınız işte. Aa gel lan gel. Anam hala geliyorlar. <laughs> Pisicikler, bunlar zararlı hamburgerler. Bunları öldürüyoruz. İçlerinde garip garip etler, garip garip maddeler, zararlı şeyler var. Anam bunlar sürüyle geliyorlar. Gitti. Can barına bakın, gitti. Geçmiş olsun. Allah soylar bir de parayı da alırlar. Ulan bari parayı almayayım. Puh. <laughs> Başaramadık Sünger Bob. Mekanı koruyamadık. Ne yapalım? Gel biz oturalım içeride bari. Kötü hamburgerler. Mekan sizin mi artık? <laughs> Evet, bizi de zorla çalıştıracaklar pisicikler. Kötü hamburgerler. <laughs> Keşke buraya da pati atabilsem. Hadi al artık beni ya.
Ne bakıyorsun? Alsana içeri. Yok, almıyor pisicikler. Sünger Bob? Ha aman, bir an seni kaybettim sandım. Evet pisicikler, yanımda Sünger Bob. Ben konuşan kediniz Gaffur. Maceralarla, tehlikelerle dolu. Bu güzel yeraltı su dünyasında neler yapacağız, neler edeceğiz yorumlara yazın. Ben de o dediklerinizi yapmaya çalışayım pisicikler. Yeni bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Bye bye. Bye bye.